Herkese merhabalar. Yenidoğan bebeğin giydirilmesi mevsimlere göre farklılık gösterir. Kış aylarında bir adet body, iç tarafa giydireceğimiz bir adet body ve üzerine de bir tulum, ayaklarına da bir çorap ideal olacaktır bebeğin giyinmesi için. Evin içerisinde şapka kullanımını bebeğin yüzünü kapatıp boğulma riskine karşı önermiyoruz. Banyo sonrası kısa süreli kullanabilirsiniz ama sonrasında mutlaka çıkarmayı unutmayın derim. Size temas etsin, dokunsun istediğimiz için eldiven kullanımını önermiyoruz. Bunun dışında tercihe bağlı kullanabilirsiniz. Yaz aylarında bebeğinizi tek kat giydirmeniz ideal olacaktır. Çok sıcaklarda sadece tek bir tane iç body ya da sadece atlet giydirmeniz bebek için yeterli olacaktır. Yatarken de üzerine ince bir müslin örtüyle kapatırsanız bu bebek için, onun için yeterli olacaktır. Üşütecek korkusuyla bebeği kat kat giydirmek hem bebeğin cilt sağlığı için önerilmez hem de sizi emerken ekstra efor sarf edeceği ve daha çok terleyeceğinden bebeğinizi kalın giydirmemelisiniz. Bu arada bebeğin vücut ısısını da aralarda kontrol edebilirsiniz. Bebeğin vücut ısısının 36,5-37 derece arasında olması ideal ısı demektir. Tüm annelere ve babalara sevgiler dilerim. Biz her zaman sizin yanınızdayız.